İnanın hiç kızmıyorum çünkü e, bu kadar sıkıntının içinde zaten herkes mutsuz, herkes huzursuz. E, kırgın kalplerin bolca olduğu bir dünya içerisinde bence gülmek güzel bir şey. E, olsun arkadaşlarımız gülsünler. Anlamak için tabii önce dinlemek gerekir. Biz dinlemeyi biraz unuttuk. Dinlemek sıkıntımız olduğu için de haliyle problem yaşıyoruz ama dinleyenlere selam olsun. Şimdi astral seyahatle ilgili ben hiçbir sıralama yapmadım. Burada gelen soruları size teker teker karışık bir şekilde anlatacağım. Ee, <clears throat> o yüzden umarım açıklayıcı ve tatmin edici olur ama astral seyahat başlı başına çok teferruatlı bir iş arkadaşlar. Öyle hani kolay bir şey değil. Öyle hani hademeye yapılacak da bir şey değil. Neyse. İlk sorudan başlıyorum. Gittiğinde geri dönememeye var mı demiş bir arkadaşımız. E, gittiğinizde geri dönememe gibi bir durum e, yok. Neden yok? Çünkü bizi bedene bağlayan e, gümüş zincir, yani gümüş halkamız var.